Bu konuda daha önceki talimatlarımız açık ve net. Gözaltına alınması noktasında tüm birimlerimizi uyaralım.
Palu ailesinin ismi Türkiye tarafından özel bir televizyon kanalında yayınlanan Müge Anlı ve Tatlı Sert programı ile duyuldu. Kocaeli'nde. Hayatını devam ettiren aile üyelerinden Havva Palu, oğulları İsa ve Fatih Palu ile birlikte Aralık 2018'de babaları Harun Palu'nun isteği ile tam 10 yıl önce 2008 yılında kaybolan kızları Meryem ve ondan bir yıl sonra 2019'da kaybolan torunu Melike'nin bulunması amacıyla Anlı'nın sunduğu programa başvurdu. Palu ailesi programda Tahnal ailesinden şüphe duyduklarını dile getiriyordu. Ancak programın her yayınında ortaya çıkan bilgiler, programa katılan aile üyelerinin yaşanacağını beklediği şeyler değildi. Ailenin bazı üyeleri hakkında cinayet ve aile içi şiddet, çocuk istismarı ve ensest ilişki gibi bazı iddialar ortaya atıldı. Televizyon programında ortaya atılan iddialar nedeniyle aynı aileden 6 sanık hakkında yargı süreci başlatıldı. Aileyi kayıp olan Meryem ve kızı Melike'yi aramak için konuk alan Müge Anlı ve ekibi, üzerinden yıllar geçse de ülkede unutulmayacak vahşetin gün yüzüne çıkışını bu şekilde başlatmıştı. Palu ailesi, baba Harun ve anne Havva, Palu ve çocukları, Fatih, İsa, Ayşe Melek, Emine ve Meryem'den oluşuyordu. Palu ailesi, aslen ordulu olmalarına rağmen Kocaeli'nde hayatını devam ettiriyordu. Ailenin kızlarından Meryem, Ahmet Tahnal ile evlendikten sonra İstanbul'a yerleşmiş ve hayatını İstanbul'da devam ettirmişti. Meryem ve Ahmet Tahnal çiftinin Recep Tayyip ve Melike isminde iki çocuğu olmuştu. Palu ailesinin diğer kızı Emine ise Kocaeli'nde Tuncer Ustael ile evlenmişti. Olaylar zinciri bu şekilde başlamıştı. Tuncer ve Emine'nin de bir kızı ve oğlu oldu. Tuncer, Palu ailesine kendisini hoca olarak tanıtmış, eğitim seviyesi düşük olan aileyi etkisi altına almıştı. Söyledikleri ile aileyi korkutuyor ve istediklerini yaptırmaya çalışıyordu. Çevresi tarafından da üfürükçü hoca olarak bilinen Tuncer'e, aile içerisinde inanmayan, söylediklerine itibar etmeyen, sadece baba Harun Palu ve diğer damat Ahmet Tahnal vardı. Tuncer, evlenmeden önce Palu ailesinin sahip olduğu mal varlığından haberdar olmuş ve bu mal varlıklarını kendisi için hedef haline getirmişti. Ve mal varlıklarını ele geçirene kadar işleyeceği hain planları uygulamaya kardeşlerden İsa'ya yaklaşarak başladı.
İsa'ya her defasında bacanağı Ahmet'in inançsız olduğunu, ablası Meryem'in İstanbul'da kötü yola düştüğünü, bacanağı Ahmet'in Meryem'i İstanbul'da erkeklere pazarladığını anlatarak İsa'yı Ahmet'e karşı dolduruyordu. İsa bu yönlendirmelere daha fazla dayanamayarak eniştesi Ahmet Tahnal'ın hayatına son vermişti. Yaşanan vahşet karşısında ise oğlu İsa'nın hapse girmesini istemeyen baba Harun, yaşanan olayı üstlenerek oğlu yerine hapis cezasına çarptırılmıştı. Tuncer'in planları istediği gibi işliyordu. Aile içerisinde kendisini istemeyen ve sözlerine karşı çıkan iki kişi, iki engel ortadan kalkmıştı. Ahmet'in hayatını kaybetmesi ve yaşanan olayı baba Harun'un üstlenmesiyle Tuncer'in aile üzerinde etkinliği artmıştı. Ailenin diğer bireyleri Tuncer'i aile büyüğü olarak görmeye başlamıştı. Kocasını kaybeden Meryem ortada kalmış ve aslında onun ve kocasının bu duruma gelmesine sebep olan adamın ağına düşmüştü. Meryem, iki çocuğu ile birlikte Tuncer ve kardeşi Emine'nin yanına yerleşmişti. Vahşet silsilesi bu şekilde devam etti. Tuncer, Meryem ve çocuklarına düzenli olarak psikolojik ve fiziksel olarak şiddet uyguluyordu. Emine, kocasının yaptıklarının farkında olmasına rağmen sessiz kalmayı tercih ediyordu. Meryem'in büyük çocuğu Recep Tayyip yaşadığı olaylardan kurtulmak için iki defa evden kaçtı ve bulununca annesine teslim edildi. Ancak üçüncü kaçışı pisliklerin yavaş yavaş ortaya çıkış izlerini gösterdi. Recep Tayyip, üçüncü kaçışında çevredeki vatandaşlar tarafından baygın halde bulundu. Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine giden polisler, Recep'i muayene için hastaneye götürdüklerinde gerçekler ortaya çıktı. Recep, aç bırakılmış ve o yüzden açlıktan bayılmıştı. En önemlisi ise yapılan sağlık kontrolünde Recep'in cinsel istismara uğradığı tespit edilmişti. Kendisine yapılanları anlatan Recep yurda yerleştirildi. Ancak istismar ettiği düşünülen Tuncer ve öz dayısına hiçbir işlem yapılmadı. Bir süre sonra aile içerisinde bulunan diğer çocuk, yani Tuncer ve Emine'nin oğlu Enes de evden kaçtı. Ancak aile çocuğun maskeli kişiler tarafından zorla kaçırıldığını iddia etti. Tuncer, öldürülen Ahmet Tahnal'ın ailesinin peşlerinde olduğunu, kan parası istediklerini öne sürerek ailenin İstanbul ve Kocaeli'ndeki evlerinin tapularını kendi üstüne geçirmişti. Tahnal ailesinin intikam istediklerini öne sürerek aile üzerindeki korku faktörlerini çoğaltmış ve onları yönlendirebilmenin alternatif yollarını bulmuştu.
Din sömürgesinin yanına ölüm korkusu da eklenmişti. Tuncer, baskı kurarak Meryem'in araba almasını sağlamıştı. Tuncer'in sözlerinin etkisinde kalan aile Tuncer ne derse yapıyordu. Meryem arabaya aldıktan bir süre sonra aile araba içinde ormanlık alan içinde yaşamaya başladı. İddiaya göre Meryem, Tuncer tarafından ağaca bağlandı, aç bırakıldı ve darp edildi. Yaşadığı işkenceye dayanamayan Meryem hayatını kaybetti. Anlatılana göre Meryem'in cansız bedeni tütün çiftlik sahiline gömülmüştü. Meryem'den bir yıl sonra da kızı Melike de hayatını kaybetti. Tuncer, aile bireylerine Melike'nin içine cin girdiğini söyleyerek onları korkutmaya devam etmişti. Tuncer küçük Melike'ye ispirto ve sirke içirerek hayatını kaybetmesine sebep olmuştu. Tuncer, Meryem'in tüm mal varlığını ele geçirdikten sonra onun hayatını sonlandırmıştı. Tuncer, diğer aile bireylerini rahat şekilde yönlendirebildiği için onları kendisine hedef almıyordu. Ailenin mal varlığını ele geçiren Tuncer, 2011 yılında hapis cezası alan Harun Palu'nun kız kardeşi Gülbahar Sadık'ın evine göz dikmişti. Tuncer, İsa, Ayşe Melek ve kayınvalidesi Havva ile Gülbahar'ı evinde alıkoymuş, biber gazı kullanarak da Gülbahar Sadık'a zorla boş senet imzalatmışlardı. Tuncer, Gülbahar Sadık'ın evini de kendi üzerine alabilmişti. Tuncer, şikayet üzerine gerçekleştirdiği bu olaydan kısa süreli bir ceza almıştı. Bu olaylar silsilesi 2011 yılında Harun Palu'nun cezaevinden çıkmasıyla ortaya çıkmıştı. Harun'un ısrarı ile eşi Havva, oğlu Fatih, kızı Ayşe Melek savcılığa giderek ifade verdi. Meryem ve Melike'nin tütün çiftlikte gömülü olduğunu anlattılar. Kazılar yapıldı ancak cansız bedenlere ait bir ize rastlanılmadı. Harun'un bu girişimi sonrası Tuncer aile üzerinde baskısını arttırdı. Havva, Fatih ve Ayşe Melek ifadeleri baskı altında verdiklerini açıkladı. Bu süreç içerisinde Harun özel bir televizyon kanalında yayınlanan Müge Anlı ve Tatlı Sert programına katıldı ve Türkiye bir daha akıllardan silinmeyecek bu aileyle tanıştı. Ve o günden sonra Tuncer ve Palu ailesi için geri dönüş yoktu. Konu, televizyon programında işlenmeye başladıktan bir süre sonra Tuncer ve Palu ailesi tutuklandı. Kocaeli 7. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davada ifade veren tutuklu sanık Tuncer Ustael, Meryem Tahnalı öldürmediğini iddia ederek, "Kesinlikle Meryem Tahnalı biz öldürmedik. Olayın olduğu gece ben uyuyordum. Beni uyandırdılar, Meryem'in tuvalete gidip gelmediğini söylediler. Ben sulh ceza hakimliğinde ve emniyette, Havva, Meryem'in cesedini buldu demiştim.
Ben Meryem'in maaşını çekip kendisine verdim. Kartlarını kaybolduktan sonra hiç kullanmadım. O gece tuvalete çıkmış, geri dönememiş. Bir daha da Meryem'i görmedim. Ben Meryem'e bir tokat atmış dahi değilim. Kocası ölünce onlara ben baktım, korudum. Çocuklarına baktım, yemedim yedirdim, dedi. Savcının, "İstanbul'dan neden geldiniz?" sorusu üzerine Tuncer Ustael, Meryem Tahnal'ın öldürülen eşinin bazı yakınlarının çocuklarıma karşı olan davranışları oldu. Benim çocuğum kaçırıldı. 30 gün hastanede kaldı. Çocuğumun kalçasından iğne çıktı. Bu olaylardan dolayı İzmit'e gelmek zorunda kaldım yanıtını verdi. Hakkındaki büyü yaptığı ve bozduğu iddialarına karşı ise Tuncer Ustael, ben büyü, muska işlerine kesinlikle inanmıyorum. Arabada yaşamamızın sebebi büyü değil, Meryem Tahnal'ın eşinin ailesinin tehditleridir. Biz bunlardan uzak durmaya çalıştık. Kendilerinin de polisle ilişkili olacağını düşündüğümden herhangi bir şikayette bulunmadım diye ifade vererek hakkındaki suçlamaları kabul etmediğini söyledi. Duruşmada ifade veren diğer sanık Havva Palu ise, kızı Meryem Tahnal'ın Tuncer Ustael tarafından eziyet gördüğünü ve Ustael'in kendilerini korkutarak etkisi altına aldığını söyledi. Havva Palu, hacca gidip geldiğini ve yalan söylemeyeceğini dile getirerek yaşadıkları olayları şu şekilde anlattı. Sanık Tuncer benim kızımın eşi, diğer sanıklar da çocuklarımdır. Ölen Meryem de benim kızımdır. Kızım Meryem evlendikten sonra eşiyle sorunları oldu. Eve geri döndü. 2006 yılında eşim, Meryem'in kocasını öldürdüğü için cezaevine girdi. 2008 yılında Tuncer Ustael, İstanbul İkitelli'de yaşarken bizi cinlerin sardığını, kendisinin bizi koruyacağını söyleyerek Körfez'deki evimize taşındı. Evdeki cinleri çıkaracağını söyledi. Bizi bunlarla korkuttu. Ayrıca Tahnal ailesinin bizim evimize gelip çatıya çıktığını söyledi. Ben bunları görmedim ama sesler duyuyordum. Bu dönemde Tuncer bizi korkutarak her şeyde kontrolü ele aldı. Ben eşimin maaşını çekerek ona veriyordum. Kira paralarını da ona veriyordum. Bu dönemde Tuncer cin çıkartmak için evi sirkeyle yıkardı. Duvarların kireçlerini sökmüştü. Korktuğumuz için bir dönem Tuncer'in İstanbul'daki evine taşındık. Orada da benzer şekilde bizi korkutan olayları anlattı. Tuncer Ustael'in Meryem Tahnal'ı dövdüğünü belirten Havva Palu, 2008 yılı Ağustos ayında arabada yaşamaya başladık. Tuncer sürekli olarak Meryem'i ölen eşinin ailesine bilgi vermekle suçluyordu. İstanbul'da yaşamaya başladığımız andan itibaren Meryem'i dövmeye başladı. Yüzüne ve kafasına vururdu. Sinirlendikçe kızım Meryem'i dövüyordu. İstanbul'daki evlerinde yaşamaya başladığımızdan beri aç bırakıyordu. Meryem'e 3 günde bir tabak yemek veriyordu. Biz o dönemde her gün az az yemek yiyorduk. Ekonomik durumumuz olmadığını söylüyordu. Arabada yaşadığımız zamanlarda bu olaylar bu şekilde devam etti. Tuncer yine sürekli kızımı dövüyordu. Kızımı ağaca bağlamış ama ben görmedim, sadece duydum dedi.
Meryem hasta olduğunu söyledi. Battaniye alıp yattı. Sonra baktığımda ölmüştü. 2-3 gündür hastayım diyordu. Bir sesler duyduk, uğultular duyduk, baktık ölmüştü. Camiye götürüp yıkadığımda yüzünde ve vücudunda darp izleri gördüm. Meryem'i camide yıkadıktan sonra Tuncer ve İsa götürüp gömdüler. Beni 2 gün sonra mezarına götürdüler. Meryem'in bir hastalığı yoktu, sadece migreni vardı. Ölmeden önceki son 3 güne kadar Tuncer, Meryem'i hep dövdü, aç bıraktı. Açlık ve soğuk havanın etkisiyle kızım bitkisel hayatta gibi yaşıyordu. Dayaktan sonra Meryem halsiz kalmıştı. Biz zor şartların etkisiyle durumu idrak edemedik. Tuncer Ustael'den korktuklarını söyleyen Havva Palu, "Biz kızıma yardım edemedik. Tuncer'den korkuyorduk. Kızım öldükten sonra eve geldiğimiz zaman bizi ayrı odalarda tutuyordu. Bizi bazen aç bırakıyordu. 2011 yılında Tuncer hapse girdikten sonra ben polise gidip her şeyi anlatmıştım. Bizi odalarda tutarken aç bıraktığı zamanlarda telefonla birileriyle konuşup bizimle alay ederdi. Bunların evini sattım, aç bıraktım, susuz bıraktım diye konuşurdu. İsa da bende de akıl bırakmamıştı. Benim adıma öyle terbiyesiz şeylerin olduğu bir kağıt yazıp İsa'ya imzalatmış. İsa aklı başında olsa o kağıdı imzalar mı dedi. Savcının televizyona neden çıktıklarını sorması üzerine Havva Palu, Tahnal ailesinin gerçek yüzü ortaya çıksın diye çıktık, diye cevap verdi. Kendisine yöneltilen tüm soruları yanıtlayan Havva Palu, evin çatısında insanların çıktığını söylediğinde Tuncer evdeydi. İnsanların ayak seslerini duyuyordum ama görmüyordum. Tuncer o zamanlar evdeydi. Kapıyı içeriden kilitleyip bize sirke içiriyordu. Eve cin çıkarmak için birisi gelmişti dedi. Meryem Tahnal'ın ölümünün ardından sığınma evine götürüldüğünü belirten Havva, ben sığınma evindeyken Tuncer'in Körfez'de bulunan 4 katlı evimi sattığını söylediler dedi. Neden şikayetçi olmadığının sorulması üzerine Havva, her gün evde beraberdik. Hiç yanımızdan ayrılmıyordu. Şikayet etme fırsatımız yoktu. Etkisi altındaydık, korkuyorduk. Tuncer bize, benim kalp gözüm açık, ben sizi koruyorum, yoksa çeker giderim, burada kalırsınız diyordu, ifadelerini kullandı. Havva, son olarak mahkeme heyetine sanıklar arasında bulunan kızı, Ayşe Palu için bekaret testi yapılmasını istediğini söyleyerek, Ayşe bekar. Ama Tuncer, arabayla zaman zaman onu alıp gidiyordu. Bu kızımı götürdüğünde neler oldu bilmiyorum, bu araştırılsın, test yapılsın diye konuştu. Öldürülen Meryem Tahnal'ın kardeşi İsa Palu ise, annemin verdiği ifadeye katılıyorum. Her şey annemin anlattığı gibi oldu. Maktul gömülürken ben de oradaydım. Üzerine toprak attım. Meryem kış ayazında dışarıda da yatıyordu. Biz arabada yatarken o dışarıda yatıyordu. Öldüğünde Tuncer'in isteği ile karakola gidip kaybolduğunu söyledik.
Ben kardeşim Meryem'e hiç vurmadım. Sadece Tuncer kendisine vurmuştur. Aç bırakma iddiası doğrudur. Ölüm anında ben de oradaydım. Ablamın ölüm anında ağzından köpük gelip gelmediğini hatırlamıyorum. En son ölmeden 2-3 gün önce Tuncer ablamı darp etmişti. Sırtına ve kafasına vuruyordu. İstanbul'da kaldığımız dönemden itibaren Tuncer ablamı hep darp etti. Ablamın belirli bir hastalığı yoktu. Sadece migren olduğunu biliyordum. Tuncer, Meryem'i ölmeden önce ayağından ağaca bağlamıştı. Sanık Tuncer evimize geldikten sonra gece ve gündüz karanlık şeyler görüyorduk. Ablamı gömerken kullandığımız kazma küreği bir nalburdan satın aldık. Ablam öldükten sonra da kredi kartını Tuncer kullanıyordu. Tuncer, Meryem'i öldüreceğinden bize bahsetmedi, biz bilmiyorduk. Biz Tuncer'in Meryem'e kötü muamelede bulunmasına karşı çıkıyorduk. Ama bize işime karışmayın diye kızıyordu dedi. Emine Ustael ise ifadesinde suçlamaları kabul etmeyerek, biz arabada yaşarken Meryem tuvalete gitmek için araçtan ayrıldı ve bir daha gelmedi. Sabaha kadar aradık, bulamadık. Ablamın kaybolması üzerine polise gittik. Ablamın eşim Tuncer tarafından darbedilip aç bırakıldığı ve öldürüldüğü iddiası gerçek dışıdır. Annem Havva, kardeşlerimden korktuğu için bu iddiaları söylüyor. Annem yalan söylüyor. Tuncer cezaevindeyken annem polise gitmedi. Bu da onun yalan söylediğini gösterir diye konuştu. Ayşe Palu ise, ablam ölmeden önce çimenlikte oturuyordu. Yere yattı ve hareketsiz kaldı. Vücudunun çeşitli yerlerinde morluklar vardı. Ölmeden önce bitkin ve baygındı. Arabada 2-3 ay kaldık. Eniştem sürekli ablamı darbediyordu. İstanbul'da kaldığımız dönemde de Tuncer ablam Meryem'i hep darbediyordu. Eliyle yüzüne, kafasına ve sırtına vuruyordu. Aynı dönemde ablamı aç da bırakıyordu, 2-3 günde bir yemek veriyordu. Biz engel olmak istiyorduk ama Tuncer, siz karışmayın, diyordu. Ablam bir gece çimenlikte otururken birden öldü. Ölmeden önce de bitkin durumdaydı. Daha sonra Tuncer'in ısrarıyla ablamı gömdüler ve karakola gidip kayıp başvurusu yaptık diye ifade verdi. Ayşe, eniştesi Tuncer, Ustael'in kendisine cinsel istismarda bulunduğunu iddia ederek, Meryem ölmeden önce benim karnım ağrıyordu. Tuncer, cin çıkaracağım diyerek beni kandırdı ve cinsel ilişkiye girdi. Bizi sürekli korkutuyordu. O olmazsa cinlerin bize zarar vereceğini söylüyordu. Bu nedenle Tuncer'in sözünden çıkamıyorduk dedi.
Fatih ifadesinde, annem, kardeşlerim, İsa ve Ayşe'nin beyanlarına katılıyorum. Ablamı darbeden Tuncer Ustael'dir. Benim ve diğer yakınlarımın herhangi bir darbetme olayı olamamıştır. Tuncer Ustael ablam, Meryem'i darbediyordu. Ancak sıklığını hatırlamıyorum. Ben ablamın ağaca bağlandığını görmedim. Evin çatısından bazen sesler geldiği oluyordu. Tuncer bu anlarda bizi duaya kaldırıp, çatıdan ve pencerelerden uzak durmamızı istiyordu. Ölümün ardından Tuncer oturduğumuz evi başkalarına sattı. Bundan bizim haberimiz sonra oldu. Evde kendi aramızda konuştuğumuzda bizi cezalandırıyordu. Tuncer, cin çıkarmak için duvarları kazmamızı istedi. Biz de yaptık diye konuştu. Tuncer, Emine ile evlendikten sonra bütün aileyi psikolojik olarak, öz çocuğunu ve iki baldızını ve baldızının iki çocuğunu cinsel yolla istismar etmiş, aile bireylerinin mal varlıklarını ele geçirmiş, bacanağı Ahmet, baldızı Meryem ve çocukları Melike'nin hayatını kaybetmesine sebep olmuştu. Kocaeli 7. Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya, acı çektirerek kasten öldürme ve öldürmeye iştirak suçlamaları yöneltilen ve ağırlaştırılmış müebbet hapisle cezalandırılmaları istenen Meryem Tahnal'ın eniştesi Tuncer ve eşi Emine Ustael, annesi Havva, kardeşleri İsa, Ayşe ve Fatih Palu ile avukatları katıldı. Mahkeme heyeti, sanık Tuncer Ustael'in canavarca hisle veya eziyet çektirerek ve üstsoy veya altsoydan birine ya da eş veya kardeşe karşı kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet, hürriyeti yoksun kılma suçundan 4 yıl, kredi kartının kötüye kullanılması suçundan 3 yıl olmak üzere toplam 7 yıl hapisle cezalandırılmasına karar verdi. Heyet, Emine Ustael, Havva, İsa, Ayşe Palu'yu kasten öldürmeye yardım etme suçundan 12 yıl 6'şer ay hapse mahkum etti. Fatih Palu'ya suçun işlendiği tarihte yaşı küçük olduğu için 8 yıl 4 ay hapis cezası veren heyet sanığı tahliye etti.
Anons etsinler, anons etsinler. Bu konuda daha önceki talimatlarımız açık ve net.